Çıktı.
Tamam. Hadi al bakalım.
Aa, bayıldı bu. Bayıldı bayıldı. Adam bayıldı.
Kızım tokat atsana.
Ne?
Tokat at dedim.
Yattın mı?
Bilmem.
<laughs>
Yaşar. Yaşar.
Erkan, Erkan iyi misin?
Yaşar.
Ha?
Uyumama izin verme Yaşar.
Aman bak iyileşmek için uyuman lazım. Doktor öyle dedi. Ha?
Az kaldı, vardık sayılır Cem.
Siren sesi falan duymadığımıza göre bir sorun yok demektir.
Evet, havada duman da yok. En azından yangın çıkarmadığını biliyoruz.
Aman. Ay Memoli beni öldürecek. Ne güzel bebekti. Neydi ya? İkinci kat mıydı? Altıncı kat mıydı? İki miydi? Altı mıydı?
Rahat rahat bir adam öldüremeyecek miyim lan burada? Allah kahretsin, geliyor. <clears throat> Nereye gidiyorsunuz?
Ben Belgin ablanın odasını arıyordum. Kayboldum galiba. Şu oda olmasın?
Yok yok, bu katta öyle biri yok. Karıştırdınız herhalde. Yanlış geldiniz hemşire hanım.
Yok, ben hemşire değilim aslında doktor bey.
Her neyse, yanlış gelmişsiniz. Buyurun.
Kolunuza ne oldu sizin doktor bey?
Biraz ağrıyor, kolumda bir şey yok. Nereye gidecektiniz siz?
Asansör neredeydi acaba?
Şu tarafta, gelin göstereyim ben.
Yukarı çıkacağım da.
Erkan, Erkan.
Yaşar.
Ha.
Uyutma beni.
Tamam Erkan, tamam.
Bırakma beni Yaşar.
Erkan, tamam Erkan, tamam. Ben gideyim içeriden bir kolonya getireyim sana, tamam. Dayan Erkan, tamam, geliyorum ben şimdi.
Sağ ol kardeş, sağ ol, sağ ol.
Biraz dikkatli ol.
Evet, kusura bakma abicim. Durmadan da sana çarpıyorum. Kolonya neyin lazım da ağam biraz fenalaştı öyle. Hemşirelere soracağım.
Hemşirelere sor.
Ben aşağı inip bakayım. Hadi.
Bu iş fazla uzadı artık. Yolculuk buraya kadarmış Erkan Ağa.
Ah pardon doktor bey, yanlış odaya girmişim.
Sorun değil.
Bir şeye ihtiyacınız var mı? Servis hemşiresini çağırayım mı?
Gerek yok. Rutin kontrolümü yapıyorum. Gerekirse çağırırım.
Affedersiniz doktor bey.
Önemli değil.
İsterseniz iğnesini yapayım.
Sağ olun, teşekkürler. Ben hallederim. Teşekkürler.
İyi nöbetler doktor bey.
Sağ olun. Allah kahretsin. Bir adam öldürmek için bu kadar uğraşılır mı be? Aa! Devam edelim.
Baba gördün mü?
Baba koş!
Ali, silah seslerini duydun mu?
Duydum duydum.
Bu oda mıydı acaba? Yedek anahtar sende mi?
Bende.
Ver. Git güvenliği çağır çabuk.
Tamam.
Aa, hey, ne oluyor?
Merdivenlerden çıkacağız Cem.
Ya Belgin Hanım'ın odası 6.
Koş!
katta ama.
Koş!
Neler oluyor? Yardım edin! Ölmüş!
Duydun mu?
Ses bu kattan geldi.
Sen Belgin Hanım'ın odasına koş çabuk.
Baba dikkat et kendine.
Yardım edin! Yardım edin!
Sakin olun, ben polisim.
2505'te ölü var.
Nerede? Neresi 2505?
2505'te. Şurası.
Tamam, sakin olun.
Gel. Ölmüş.
Sakin olun. Sakin olun. Ben polisim. Tamam, sakin olun. Biraz uzaklaşın. Bu da senin dedenin silahı galiba. İşte Erkan Ağa. Ya da sana yılan mı demeliyim? Yine karşılaştık. Bunu yapabilmek için, silahı böyle alnına dayayabilmek için her şeyi feda etmeye hazır dünya güzeli bir kız var. Tanıyor musun onu? Ha köylü çocuğu? Tanıyor musun? Adı Zeyno. Bütün umutlarını bir bavula sığdırıp peşine düşen Zeyno. Niye yaptın bunu ona? Niye mahvettin gencecik bir kızın gelinlik rüyalarını?
Şimdi bu tetiği çeksem ne kadar sevinir biliyor musun? Dünya bir pislikten daha, bir yılandan daha kurtulmuş olur.
Zeyno. Zeyno.
Cem ne oluyor? Silah sesini duydun mu?
Duydum şef.
Memoli nerede?
Bilmiyorum, ikinci katta bazı sesler duydu. Ben Zeyno'ya bakmaya geldim. Nerede bu Zeyno?
Bilmiyorum, çiçekler için vazo aramaya çıkmıştı.
Allah kahretsin!
Aman!
Kemal Bey, neler oluyor?
Lütfen bir şey yok efendim. Siz gidin Belgin Hanım'ın yanında kalın. Bu polis işi, tamam mı? Cem bekle!
Alo? Merak etmeyin efendim. Her şey yolunda. Tamam efendim.
Memoli haklıymış, Memoli haklıymış.
Cem bekle!
Kim?
Ne oldu?
Doktor mu?
Ne? Kim? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Sesler duydum, ne oldu?
İçeride.
Ne var?
Kim ölmüş?
Ha?
Nasıl ölür?
Doktor.
Polis gelmedi mi?
Memoli?
Zeynep.
Allah'ıma bin şükür sana bir şey olmamış. Kim o ya?
Yok bir şey. Yok bir şey. Bir şey yok dedim.
Zeyno.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.